Biz Kredi Kayıt Bürosu'yuz. 9 bankanın kurduğu bir kuruluşuz. Yaptığımız iş ülkenin kredi riskini, kredi kontrolünü sağlamasına katkıda bulunuyoruz. Bankalardan topladığımız kredi risk datalarıyla işte hangi mudinin ne kadar, ne düzende bir ödeme yaptığı, ödeyemediği, işte kara listeye giren ödemesinin olup olmadığı ile ilgili bilgileri toplayıp bunları derleyip belli bir düzende bankalara tekrar sunuyoruz. Finans sektöründeyiz yani.
Bugün etkinlikte öne çıkan konular hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizin yaptığınız sunumdan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. Biz konu başlığımız sanallaştırmaydı. Sanallaştırmada tabii asıl olan data center olduğu için, bu etkinliğin de ana başlığı data center olduğu için data center'da en önemli konulardan biri de enerji verimliliğiydi. Enerji verimliliğinden bahsettik. Enerji verimliliğinin nasıl sağlanabileceği, yeni nesil data center'larda bunların nasıl yapıldığı. Uygulama sanallaştırmadan bahsettik, data center sanallaştırmadan bahsettik. Bir de data center'ların başına bir felaket durumu gelmesi durumunda iş sürekliliğini nasıl yapacağımızdan konuştuk. Bu konulara değindik.